İstanbul'da Fatih'te zehirlenerek hayatını kaybeden Böcek ailesi soruşturmasına ilişkin bu yeni gelişme. Adli kontrol şartıyla dün serbest bırakılan o otelin sahibi ve çalışanı hakkında bir yakalama kararı var. Bu karar yeni, ayrıntılarda Ali Ablay'da.
Evet Seda Öğretir, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan itiraz sonrası adli kontrol şartıyla serbest bırakılan otel sahibi ve otelin çalışanı hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Çok yeni bir gelişme, taksirle yaralama ve ölüme sebebiyet verme suçlamasıyla haklarında bir yakalama kararı çıkartıldı. Soruşturma kapsamında dün mahkemeye sevk edilen yedi şüpheliden dördü tutuklanmıştı. Üçü ise adli kontrol şartıyla serbest kalmıştı. Tutuklananlar otelin bir çalışanı ve otelde ilaçlama yapan firma sahibiyle iki çalışanıydı. Savcılığın itirazı üzerine dün adli kontrol şartıyla serbest kalan otelin sahibi ve bir çalışanı hakkında tekrar yakalama kararı verildi. Böylelikle Böcek ailesi soruşturmasında sekiz olan tutuklu sayısının ona yükselmesini bekliyoruz diyelim Seda Öğretir.